Vatandaş geliyor, vatandaş gidip geliyor ya.
Evet.
Burayı şu alan, şuraya kadar.
Hadi ne gider hadi.
Ha şuraya bak.
Bunu yaparız. İlçe şeyler için. Müteahhit. Ama 100 binin üstünde Akçakale.
Bir metre girmem lazım.
Bu taraftan kaldırım istemiyorsan.
Tabii. Sen dedi ya bir metre girsek olur. Yani
2 metre dedim. 1 metre kaldırım olmaz.
Akçakale Fatih Sultan Mahallesi. Buradaki çalışmalarımız son sürat devam ediyor. Buranın mahalledeki yolların, parkların, ana caddelerin yeniden yapılması noktasında bütün gayretimizi ortaya koyduk. İnşallah yakın bir tarihte daha önce dediğimiz gibi sınırda bir yıldız ilçe yaratma gayretimiz ve azmimiz devam ediyor. Bu noktada da Büyükşehir'in büyük desteğini görüyoruz. Bunlarla birlikte inşallah burası kendisine layık bir şehir olacak. İçindeki insanlar burada yaşamaktan büyük keyif alacak. Bu gayretle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Aralıksız, yani Akçakale şehir merkezinin %95 yol problemi halledildi. Bundan sonra inşallah hedefimiz buradaki köylerimizin de bu hizmetten nasibini almaları. Bu saatten sonra köylerin çalışması başlatılacak. Şehirde büyük bir çalışma yaptık ve eserlerimizle bunu ortaya koyduk. TOKİ'siyle, düğün salonlarıyla, spor alanlarıyla, diğer hizmet alanlarıyla şehir mükemmel hale geldi. Yeter mi yetmez. İnşallah bu önümüzdeki sürede de kalan eksiklerimizi tamamlayıp burayı mükemmel, müreffeh, modern bir şehir yaratma noktasında gayretlerimize devam edeceğiz. Akçakale'ye ve mahalle sakinlerine bütün bu çalışmaların hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.